Alim bir kadını almayacak, evlenmeyecek. Çünkü çok yıpranır o.
Evet.
Alo. Ha, buyurun. Tamam, alalım ablacığım. Kolay gelsin. Yani denkliği bulmak lazım. Kusursuz dost arayan nasıl dostsuz kalırsa, kusursuz kadın da arayan veya kusursuz erkek de arayan bekar kalır, evde kalır. Bulamazsın. Böyle biri yok dünyada çünkü.
Bana da öyle geliyor ki bekar kalacağım.
Dünyada böyle biri yok ya. Ne sen kusursuzsun, ne aradığın kusursuz.
Kusurumuz çok abi ya. Yalan malan değil. Dört dörtlük insan.
O yüzden dengini bul. Ha, evlenmiş olmak için evlenme de mutlu olabileceğin bir insanla evlen. Eyvallah. Ama dört dörtlük de arama. Yani o ben bunu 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 istiyorum. 10 taneden 5'ini tuttursan iyi bence. Bu zaman için söylüyorum. Eskiden böyle değildi bu işler.
Aynen öyle. Buluruz abi inşallah ya.
Tabii sen bilirsin. Hayat senin de.
Buluruz abi inşallah.
Allah ama.